Yenigün TV ekranlarından herkese merhaba. Ben Cansu Yüksel. İzmir'de öne çıkan gelişmelerle karşınızdayız. Cumhuriyet Halk Partisi Urla adayı Selçuk Balkan'ın şantiye şefi olduğu inşaatta Hayati Pınar isimli işçi hayatını kaybetmiş ve Balkan yargılandığı davanın 2019'da kapandığını belirtmişti. Yeni Gün Gazetesi Ağır Ceza Mahkemesi'nde hala devam eden yargılamada Selçuk Balkan'ın da sanık olduğu bilgisine ulaştı. Urla'da 2019 yılında yapılan yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkan adayı olan Burak Oğuz, FETÖ üyeliği suçlamasıyla tutuklanmış ve ardından ilçeye kayyım atanmıştı. Urlalılar 2014 yerel seçimleri için aday belirleme sürecinde herhangi bir sebepten kayyım atanma tedirginliğini yaşadıklarını sıkça dile getirmişti. Önümüzdeki yerel seçimler için aday gösterilen Selçuk Balkan'ın yargılandığı iş cinayeti davası hem CHP Urla örgütünü hem de Urlalıları tedirgin etmişti. Selçuk Balkan ise bu tedirginliği gidermek için davadan beraat ettiğini ve 2019'da yargılamanın kendisi için bittiğini söylemişti. Ancak Yeni Gün Gazetesi İzmir 4. Ağır Ceza Mahkemesi'nde 29 Nisan 2024'te yapılacak olan duruşmada Selçuk Balkan'ın da sanık olduğu bilgisine ulaştı. Balkan'ın avukatı Şehrazat Mercan ise Selçuk Balkan taksirle bir kişinin ölümüyle birlikte bir kişinin yaralanmasına sebep olma suçundan yargılaması devam ediyor ancak bu aday olmasına engel değil açıklamalarında bulundu. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, partisinin belediye başkan adaylarını değerlendirirken İzmir'deki aday belirleme sürecine dikkat çekti. Özel, İzmir'de bir yorgunluk hissedildiğini belirterek seçmenin CHP'ye yeniden yönelmesi için bir yenilenme sürecinin gerekli olduğunu vurguladı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, partisinin belediye başkan adayları hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Tüm Türkiye genelinde iddialı olduklarını belirten Özel, gelecek seçimlerde sürpriz sonuçlar beklediklerini ifade etti. Özellikle Lütfü Savaş'la ilgili devam eden tartışmalara değinen Özel, alternatif aday arayışında olduklarını da belirtti. Özel, İzmir'deki aday değerlendirme sürecine de değinerek İzmir'de bir yenilenme ve yeniden seçmenin dönüp CHP'ye bakmasını istiyorduk. Çünkü hizmetten değil ama bir yorgunluk vardı diyerek İzmir'de bir değişim ihtiyacının farkında olduklarını dile getirdi. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel tarafından CHP'den Karaburun adayı olan Nurşen Balcı düşürüldü. Yerine mevcut başkan İlkay Girgin Erdoğan atanırken parti meclisi kararı olmadan yapılan değişiklik karışıklığa neden oldu.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in katılımıyla İzmir'de gerçekleştirilecek aday tanıtım toplantısı öncesi flaş bir gelişme yaşandı. CHP Parti Meclisi kararıyla CHP Karaburun Belediye Başkan adayı olarak atanan Nurşen Balcı'nın adaylığı düşürüldü. Balcı'nın yerine Karaburun'da mevcut başkan İlkay Girgin Erdoğan yeniden aday gösterildi. Parti meclisi kararı olmadan yapılan değişiklikse dikkat çekti. Özgür Özel'in beklenmedik olağanüstü durumlarda adayları parti meclisi kararı olmaksızın değiştirebileceği iddia edildi. İzmir'den İliç'teki çevre felaketi için OHAL çağrısı geldi. Erzincan'ın İliç ilçesinde meydana gelen çevre felaketinde 9 işçi toprak altında kaldı, tonlarca siyanür ve ağır metallerin olduğu malzeme doğaya karıştı. DİSK Ege Bölge Temsilcisi Memiş Sarı OHAL çağrısında bulundu. Erzincan'ın İliç ilçesindeki Çöpler Altın Madeni'nde meydana gelen toprak kaymasında 9 işçi toprak altında kaldı. Toprak altında kalan işçileri kurtarma çalışması sürerken Fırat Nehri'nin yanında meydana gelen kaymadan dolayı tonlarca siyanür ve ağır metaller doğaya karıştı. Erzincan'da Çöpler Altın Madeni'nde meydana gelen toprak kayması sonrasında oluşan felaketle ilgili DİSK Ege Bölge Temsilciliği üyeleri Basmane Meydanı'nda basın açıklaması yaptı. Basın açıklama metnini üyeler adına DİSK Ege Bölge Temsilcisi Memiş Sarı okudu. Çevre felaketinin daha büyük hasara neden olmadan tüm madencilerin AFAD ekiplerinin bölgeye sevk edilmesi gerektiğini ve olağanüstü hal ilan edilmesi gerektiğine dikkat çeken Sarı, çevre felaketi daha da büyümeden OHAL ilan edilmeli. Tüm madencilerin AFAD bünyesindeki arama kurtarma ekipleri bölgeye sevk edilmelidir diye konuştu. 15 Şubat 2024 Perşembe günü altın fiyatları gram altın 1973 liradan, çeyrek altın 3399 liradan, Cumhuriyet altını 13.474 liradan işlem gördü. Piyasalarda ise son durum şöyle: BIST 109.185'ten, dolar 30.75'ten, Euro 33.11'den, petrol 81.25'ten ve bono 42.69'dan işlem gördü. 16 Şubat 2024 Cuma günü İzmir ve ilçelerinde hava durumu şu şekilde olacak. İzmir, Karabağlar 15 derece, Bornova, Karşıyaka 16 derece, Buca 14 derece, Çeşme, Urla 14 derece, Foça 13 derece, Dikili 15 derece, Selçuk 16 derece, Çiğli, Menemen 15 derece, Aliağa 13 derece, Ödemiş 17 derece, Torbalı 16 derece olacak. Haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle.